Bugün okuyacağımız ayet-i kerimeler bu konuyla ilgili. Muhterem Müslümanlar, tabi ayetin sebebi nüzulü var. Yani tefsir kitaplarımızın birinde şu zikrediliyor. Hazreti Cebrail'e Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Ey dostum Cebrail, niçin benim yanıma sık gidip gelmiyorsun? Niye seni az görüyorum? Diye Efendimiz talebini bildiriyor Cebrail'e. Cebrail Aleyhisselam da bu ifadeleri kullanıyor. وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِاَمْرِ رَبِّكَ. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, biz ancak Allah'ın emri ile yeryüzüne inebiliriz. Öyle keyfimize göre zırt pırt sana bir şeyler getiremeyiz. Bakın peygamberimiz de bir peygamber ama böyle sihirli bir değneği yok yani. O da bizim gibi insan. Yine başka kitaplarda muhterem Müslümanlar, tefsir kitaplarımızda şöyle bir rivayetten bahsediliyor. Mesela bu Yahudiler var ya peygamber döneminde yaşayan, hala da aynı fitne ve fesadı yeryüzüne yaymaya kendilerini memur kabul etmiş adamlardır bunlar. Allah bunları kahru perişan eylesin. Bu adamlar müşrikleri kızıştırıyorlar, müşrikleri tahrik ediyorlar ve peygamberimizin üzerine salıyorlar. Bugün de öyle yapıyorlar ya, Müslümanlara hem kendileri saldırıyorlar hem de başkaları üzerinden Müslümanları sıkıştırmaya çalışıyorlar. Bu Yahudiler müşrikleri peygamberimizin üzerine salmışlar. Demişler ki git sorun bakalım ona. Eğer peygamberse Ashab-ı Kehf'ten, Zülkarneyn'den bir de ruhtan haber versin. Yani ruh nedir? Zülkarneyn kimdir? Ashab-ı Kehf kimdir? Bunların olayları nedir? Eğer Muhammed hak peygamberse sallallahu aleyhi ve sellem, hadi bakalım size bunların hakikatini anlatsın. Biz de Tevrat'la karşılaştıracağız. Bakalım doğru mu yanlış mı diye peygamberimizin üzerine sürmüşler. Efendimiz aleyhissalatü vesselam asla ve asla nefsinin hevasından, hevesinden konuşan birisi değildi. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O ancak kendisine vahyedileni bildirdiği için Kur'an'ın ifadesiyle tabi vahyi bekledi. Bu sorulara cevap vermedi. Bu soruların cevabını Hazreti Cebrail tarafından Allah'tan alınıp peygamberimize bildirilsin diye peygamberimiz bekledi. Kitaplarımızda geçen süre 30 gün 40 gün kadar vahiy gelmemiş.